Evet. Biraz ne boykot. Milka boykot. Ha, boykot alabiliriz. Bunu alabiliriz hocam.
Maşallah, boykot hassasiyetiniz üst düzeyde.
E tabii kardeşim, Müslümanız diyoruz. Olsun o kadar ya.
Peki kardeşim, telefonun markası nedir?
Xiaomi kullanıyorum. Bu Yahudilere ait değil ki. Bu Çin'e ait.
Aynı hassasiyetle Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz için Çin'e de aynı tepkiyi vermemiz gerekmez mi?
Ama Doğu Türkistan'da hala zulüm.
Evet, Doğu Türkistan'da hala zulüm devam ediyor. İnsanların gündeminde Filistin kadar yer etmemesinin sebebi Çin'in baskıcı rejimiyle medyanı kontrol altında tutmasıdır. 1949'da Çin ihtilaliyle başlayan süreç günden güne daha da kötüye gidiyor. Asimilasyon, tecrit, işkence ve öldürmelerle bir millet kan ağlıyor. 3000 yıllık bir kültür yok ediliyor. Tüm sözde insan hakları savunucularının kör, sağır ve dilsiz kesildiği bu zamanda sen kardeşlerini unutma.